Dinin felsefeciler, antropologlar, din bilimciler tarafından birçok farklı tarifi yapılmıştır. Bu tarifler arasındaki sorunu da bir kenara bırakarak dini çok kısaca şöyle tarif edebilirim. Din, dünya görüşü ve davranış yönergelerinden oluşan kompleks bir sistemdir. Bu sistemin içinde insanlar genelde evrenin ve kendilerinin nasıl var olduğu, öldükten sonra ne olacağı gibi inançları, hayat görüşlerini elde ettikleri gibi ötekilerle ve aynı inancı paylaştıkları insanlarla nasıl ilişki kuracakları gibi bilgileri de öğrenirler. Ayrıca bireyler arasında kurduğu bağla din çok önemli sosyal bir rol de oynamaktadır. Din kelime olarak Kur'ani bir kavramdır. Kur'an'da bu kelime Allah'ın vahyettiği sistemler olan Yahudilik, Hristiyanlık, İslam için kullanıldığı gibi aynı zamanda putperestlerin inançları için de kullanılmaktadır. Örneğin Kafirun suresinde 6. ayette sizin dininiz size benim dinim bana denmesinden, Mümin suresi 26. ayette Firavun'un Hazreti Musa'nın dininizi değiştirmesinden korkuyorum demesinden, putperestlik içinde bu kavramın kullanıldığını görmekteyiz. Mümin suresi 14. ayette ise kafirlerin hoşuna gitmese de siz dini yalnız Allah'a halis kılarak dua edin denmesinden Allah'ın gönderdiği sistemler içinde aynı kavramın kullanıldığını anlıyoruz. Sonuçta din kavramı hak ve batıl, bütün hayat görüşleri ve davranış yönergelerini ihtiva eden sistemleri tarif etmek için kullanılmaktadır. İslam'a göre Allah'ın vahiyi hak dinin temelidir. Bu açıdan bakılırsa bizim için din Kur'an'dır.
Peki hocam, sizce dinin direği nedir?
Kur'an'da dinin belli unsurları dinin direği olarak tanıtılmaz. Eğer ki direkten kasıt en temel, en önemli unsur ise İslam'ın en önemli unsuru La ilahe illallah'tır. Yani şirk koşmadan Allah'a inanmaktır. Kur'an'da şirk Allah'ın affetmeyeceği tek günahı olarak tanıtılmaktadır. Bunun dışındakileri Allah dilediği için affedeceğini ifade etmektedir. Bu arada dinin direği namazdır hadisi meşhurdur. Birçok kimsenin aklına dinin direği denince ilk namaz gelir. Bazı hadisçiler bu hadisin sahih olup olmadığını tartışmıştır. Fakat bu hadis ister sahih olsun ister olmasın namazın, yani Arapçası salat, İslam'daki önemi bellidir. Namaz vakitli farz kılınmış, öncesinde abdest alınan, secde gibi beden hareketleri kapsayan, Allah'ı andığımız çok önemli bir ibadettir. Kur'an'da Ankebut suresi 45. ayette namazın çirkin işlerden alıkoyacağını öğreniyoruz. Yani düzenli olarak her gün Allah'a yönelen kul, Allah'a kurduğu bağ neticesinde, Allah'la kurduğu o bağın sonucunda gerçekten de günahlardan uzaklaşacaktır. Birçok kişi bu yüzden dinin direği denince ilk namazı hatırlar. Fakat İslam namazdan ibaret değildir. Oruç da, zekat da, haç da, güzel ahlak da hepsi İslam'ın direkleridir. Kur'an'ın tüm inanç sistemi, tüm emirleri ve tüm yasakları büyük İslam binasının direkleridir.
Peki hocam, din ve ibadet ilişkisini açıklayabilir misiniz? İbadetin dindeki yeri nedir?
Evet. Şimdi burada din kelimesini İslam olarak ele alıp İslam açısından ibadeti kısaca açıklamaya çalışacağım. İbadet, insanın Allah'a karşı kulluk vazifelerini yerine getirmesini ifade eder. Zariyat suresi 56. ayette bizlerin yaratılış gayesinin kulluk yani ibadet olduğunu anlıyoruz. İbadet denince birçok kişinin aklına namaz, oruç, zekat, hac gelmektedir. Doğrudur, bunlar ibadettir. Fakat ibadetlerin sadece bir kısmıdır. Güzel ahlakla ilgili her unsur, çalmama, öldürmeme, başkasının hakkını gasp etmeme de ibadettir. Selam verenin selamını alma, başkalarının ayıbını araştırmamak da ibadettir. Şükretmek, sabretmek de ibadettir. Bunların hepsine Kur'an'da vurgu vardır. Cihat yani Allah yolunda mücadele de bir ibadettir. Bu arada cihat kavramının saldırıya uğrayan Müslümanların gereğinde savaşması, İslam'a saldırılara karşı entelektüel fikri mücadele vermek, fakirlere, kimsesizlere, özürlere yardım organizasyonları gerçekleştirmek gibi birçok farklı Allah yolundaki çabayı kapsayan geniş bir kavram olduğunu hatırlatayım. Yani cihat deyince bütün bunların hepsini anlayabiliriz. Şükretmek, kibirlenmemek, israf etmemek, Allah'ı bolca anmak da bunların da hepsi ibadettir. Ayrıca Allah'a şirk koşmadan inanmak gibi inançla ilgili tüm hususlarda ibadettir. İbadet beden ve malla yapılması gerekenlerden yani daha fazlasını ifade eder. Bazıları ibadet deyince sadece beden ve malla yapılanlara vurgu yapmışlardır. Yani Zariyat suresi 56. ayetten ve daha birçok bu kavramın kullanıldığı Kur'an ayetinden bunu açıkça anlıyoruz. Yani bu kavramın genel kullanımından daha geniş olduğunu anlıyoruz. Kısacası bir Müslüman için Kur'an'ın emrettiği ve tavsiye ettiği şekilde inanmak ve yaşamakla ilgili her şey ibadettir. Yani bizim kulluğumuzun gereği olarak yerine getirmemiz gereken her şey ibadettir.
Hocam siz biliyorsunuz ki çok farklı, birbirinden farklı dinler var. İslamiyet'i bunların arasında nasıl tanımlarsınız?
Şimdi İslam kelimesi silm ve selam köklerinden gelmektedir. Bu kökler barış ve güven gibi anlamlara sahip. Aynı zamanda İslam teslim olmayı, yani kulun yaratıcısına bağlanmasını, boyun eğmesini de ifade eder. Müslüman ise İslam olan anlamına gelir. Bunu da özellikle belirtelim. Kur'an İslam'ı Allah'ın gönderdiği tüm dinler için kullanmakta bu kavramı. Yani Kur'an'da sadece Peygamberimizin de gelen din için değil, bütün Allah'ın gönderdiği vahiyler için İslam denmekte. Bütün bu dinlere uyanlara ise Müslüman denmektedir. Örneğin Ali İmran Suresi 52. ayette Hazreti İsa'nın havarilerinin bizler Müslümanlarız dediği aktarılır. Ali İmran Suresi 67. ayette Hazreti İbrahim'in Müslüman olduğu söylenir.
Sonuçta günümüzde kullanıldığı gibi sadece Peygamberimizin getirdiğinin adı İslam, sadece ona uyanların adı Müslüman değildir. Bu kavramlar tarih boyunca Allah'ın indirdiği tüm vahiyleri ve onlara uyanları ifade eder. Tabii ki Peygamberimizin getirdiğinin adı da İslam, ona uyanlar da Müslümanlardır. Bunu da mesela Maide suresi 3. ayette görüyoruz. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim ve üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçip beğendim demektedir. Peygamberimizin getirdiğinin adının da İslam olduğu böylece Kur'an'dan anlaşılmaktadır. Bu din yani İslam bize Kur'an vasıtasıyla bildirilmiştir. Bu yüzden bizim için İslam eşittir Kur'an dersek en kısa şekilde İslam'ın ne olduğunu tarif etmiş oluruz.